Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Alan Wake 2'yi gururla sunarız diyelim. Niye böyle oldun? Neyse. Böyle kal. Böyle kal. Zaten görüntülü ışık düzenleme nüfus gücümü yüzde olabilir. Daha önce pratik nöbet öyküsü bilmem ne hastalığınız varsa oyununuzu oynamayın. Devam etmek için bir tuşa basın. Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Alan Wake 2 Sesini kısalım şunun ya. Evet, ilk deneyimizi bir bakalım. Hiçbir bir şey yapmayacağım. Hikaye oynayalım. Normal mi oynasaydık acaba? İpuçları değişir. Bir teken bilmem ne son anda kaçmak düşmanın tökezlemesine ve anlık olarak etkisiz hale getirmesine neden olur. Bir taken. Slasher'in hücum saldırısından sonra son anda kaçmak ve anlık olarak ise ipuçlarını değiştir. Ne oluyor böyle? Düşmanın kıskacından zarar görmeden kurtulmak için bir el fişeği kullanın. El feneri diyor. Bir kaynak noktası açığa çıkarmak için bir düşmanın karanlık kalkanını yak. Bir kaynak noktasını yok etmek için yakıcı hasar verir diyor. Burayı okuduk. Yere düştüğünüzde takip eden saldırılardan kaçınmak için sıyrılmayı kullanın. Bu aynı zamanda daha hızlı ayağa kalkmanızı sağlayacaktır diyor. Oo. Düşman tarafından bunaltıldığınızda bir güvenli sığınak arayın. İyileştirici ışığı düşmanın size ulaşmasını engeller. Yani diyor ki devam et. Devam et. Evet, başa dönelim.
We all come to a story with hopes and expectations, looking for an answer.
Hepimiz bir hikaye. Siz okuyun arkadaşlar. Şimdi ben
Sometimes it would be better to live with that hope without ever knowing the full story.
zaten Türkçe altyazılı olduğu için Ya Long Dark oynayamadık bunun yüzüne ya. Oyun yüklüyordu. Kastı.
In a horror story, there are only victims and monsters. And the trick is not to end up as either. But trapped by the genre, we are all ripped to pieces along the way. This is not the story I hoped it would be. This is not the ending I wanted. This story will eat us alive. This story is a monster.
Bu hikaye bir canavar dedi.
And monsters wear many faces.
Allah Allah. Hadi be. Ne oluyor lan? Artı 18 ile mi uğraşacak? Ne yapacak? Abicim şuraları kapatsan. Bunun tabi grafiklerini düşürmek lazım arkadaşlar. Güzel oynama için biraz. Çünkü ben iki zorluk öğreticiler, seçenekler. Şimdi hassasiyeti boş ver, kontrol, grafik. 720 mi? Render çözünürlüğü. PS2 tam ekran yapsak. Şunu abicim yerli olsun. Kenar haksız olursa tamam. Grafikler öyle. Arayüz ne oluyor? İngilizce. Metin dili İngilizce. Altyazı. Diyalog dili İngilizce. Altyazı konuşmacının adı da olsun. Altyazı arka planı olsun. Şuradan biraz büyük yapalım. Tabela altyazıları. Eğer şey olursa normala çeviririz. Grafiklere tekrar bakalım arkadaşlar.
Hepsi orta olsun bunun ya. Orta olsun. Orta olsun. Abi ultra olmasın ya. Orta olsun ya. Kasıyor çünkü. Bende. Hmm, tamam. Böyle iyi bence. Ve devam edelim. İnşallah biraz iyi olur. Biraz oynayalım bakalım bakalım. Böyle kasarsa zaten oynayamayız. Peki bu hareket bulanıklığı neyi var ya? Belki onu neyi ayarlarsam aslında kasmıyor da böyle ne bileyim. Hareket bulanıklığını ayarlamamız lazım. Seçenekler: hassasiyet, fare, hassasiyet, yatay, geç. Kontroller tamam. Grafikler, hareket bulanıklığı olmasın işte. Film greni tamam. Tamam ya. Hareket bulanıklığı olmasın. Evet. Biraz kastı sanki ya. Bunu OBS olmadan güzel oynanır bu arkadaşlar. Bu OBS kastırıyor bunu. Bayağı kastı ya. Elim belki yükledik ama bunu OBS ya bu OBS niye kasıyor bu kadar bende ya? Sizin mesela bana tercih edeceğiniz böyle kasmayan güzel bir OBS. Allah Allah.
Abi şu OBS'yi bir yapalım. Bak. OBS'de aslında bir şey yok. Yayın çıkış 720, şunu 5000'e çekek. Uygula. Tamam. Hatta onu çıkış, bunu 3000'e çekek daha. Uygula. Tamam. Belki kasacak mı? Bakak bakalım. Orada bir şeyler çoktan gitti dedi. Bakacağız, eğer böyle kasarsa oynayamayız zaten. Adam 1080 HD'de kesintisiz donmadan etmeden oyun oynuyor. Ama bu şeyden oluyor arkadaşlar. OBS'den oluyor. Bilgisayardan değil. Benim OBS'yi kaldırıp tekrar mı yüklemem lazım? Yavaş yavaş düzeliyor. Şimdi OBS yani yayını kapatsam bu var ya, gram desen donmaz. Ve ultra grafiklerden oynarım. Biraz yavaş yavaş düzelmeye başladı. Bence şuradan yukarı çıkacağız. Orada ışık vardı. Lan bari bir don giydireydiniz adama lan. Evet, düzeldi arkadaşlar. Ha, OBS'de OBS şey etse var ya. Şöyle bakalım. Doğru yoldayız. Ya bu adam kim? Biz nereye gidiyoruz? Çıkamıyor mu? Yanlış yola mı gittik? Oğlum orada yol vardı.
No, yüreğim düştü lan. Geyiğin Allah belasını. Lan ha. Lan ne pis adamsın, her tarafın kıl dolu lan. O Alan Bey değil miydi o ya? Alan Bey. Abiciğim bunu video olarak kaydedip oynamak lazım. Canlı yayında böyle oynanmaz da. Ne oluyor lan? Oyun bağa mı girdi? Ne etti? Koş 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 koş. Bence suyun içinde gidiyor biz. Aha. Ulan oğlum. Ne oluyor lan? Abicim nereden gideceğiz? Şöyle bir bakalım. Tamam şuradan gidelim hele bir. Hele koş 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 koş. Acaba suyun içinden mi gidiyoruz? Kaçamazsın dedi. Kaçamazsın dedi. Seni yakalayacağım diyor.
Bir saniye abi. Evet, bunu video olarak kaydedip atacağız arkadaşlar. Bir de bakacağız, böyle donmana olmaz bu işler. Şimdi şu OBS'yi kaydedip bir de öyle deneyeceğim arkadaşlar. OBS'yi kapatıp. Yayın kapanacak yani. Ben bunu